Merhaba arkadaşlar, ben Kırıkkale Üniversitesi Maliye 4. sınıf öğrencisi Kubilay Kaya. Bugün Uluslararası İktisat dersimizin konusu olan döviz arbitrajı ve döviz spekülasyonunu elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk olarak döviz arbitrajını anlatalım. Bir ekonomi terimi olarak arbitraja baktığımız zaman risksiz kar elde etme amacıyla bir varlığın farklı piyasalardaki fiyatları arasındaki eşitsizlikten yararlanarak söz konusu varlığın daha düşük fiyatlandığı piyasadan satın alınıp daha yüksek fiyatlandığı piyasada eş zamanlı olarak satılma işlemidir. Arbitraj yoluyla risksiz kar sağlamak oldukça cazip görülmekle birlikte sanıldığından çok daha zordur. Çünkü arkadaşlar piyasayı çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Ne kadar takip edebilseniz de piyasanın mesela piyasadaki fiyatlar ani şekilde değişiyor. Mesela sabit kalmıyor bu şekilde. O yüzden hani kar elde etmek isterken zarar elde edebiliriz. Etkin piyasa koşullarında piyasadaki tüm oyuncuların mevcut haber, bilgi ve verilere kolaylıkla erişebildiği ve varlık fiyatlarının bu verileri yansıttığı, dolayısıyla aynı varlığın fiyatının tüm piyasalarda eşit olduğu varsayılır. Ancak çeşitli nedenlerle piyasaların etkin olmaması sonucunda zaman zaman aynı varlık farklı piyasalarda farklı fiyatlardan alınıp satılabilir. Böyle durumlarda arbitraj fırsatı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Arbitrajın temel özelliklerinden biri risksiz kar sağlamaktır. Ortaya çıkan arbitraj fırsatı devlet tahvili veya mevduat faizlerinin sağladığı risksiz getiri oranından daha fazla kazanç sağlamıyorsa amacına uygun değildir. Arbitraj yaparken amaç fiyat farklarının ortaya çıktığı arbitraj fırsatından yararlanarak risksiz kar elde etmek olduğu için arbitraj fırsatı oluştuğu anda ilgili varlığın eş zamanlı olarak bir piyasadan satın alınıp başka bir piyasaya satılması ve bu işlemlerin çok kısa bir sürede tamamlanması gerekir. Aksi takdirde oluşan fiyat eşitsizliği piyasadaki diğer oyuncular tarafından fark edilecek ve fiyatlar kısa süre içerisinde eşitlenecektir. Yani hızlı olmamız gerekiyor bu fiyat eşitsizlikten dolayı. Yani o yüzden biraz zor. Piyasadan bu şekilde yapmamız zor. Günümüzde kullanılan ileri iletişim teknoloji sayesinde para ve sermaye piyasalarında bilgi akışı çok hızlı olduğu için oluşabilecek arbitraj fırsatlarını manuel olarak yakalamak ve bu fırsat kaybolmadan çok hızlı bir şekilde alım satım işlemlerini tamamlamak neredeyse imkansızdır. Çok zordur.
Çünkü fiyatlar eşitleniyor. Bu nedenle arbitraj işlemleri için özel olarak geliştirilen algoritmik yazılımlar kullanılmaktadır. Bu yazılımlar iki ayrı piyasada işlem gören bir varlığın fiyatında arbitraj fırsatı olduğunu tespit ettiklerinde aynı anda bir piyasaya alım, diğer piyasaya da satım emri göndererek arbitraj işlemini otomatik olarak gerçekleştirmektedir. Bu tür özel arbitraj yazılımları sürekli olarak arbitraj fırsatları bulmaya çalışan arbitrajcılar tarafından yaygın olarak kullanılmaktadır. Bu yazılımlar arbitrajcıların işini daha da kolaylaştırmaktadır. Dediğimiz gibi piyasa diğer oyuncuların fark etmesi sonucu çabuk eşitleniyor. O piyasa eşitlenmeden bu fırsatı kâra dönüştürmeye çalışıyoruz. Her ne kadar günümüzün piyasa koşullarında algoritmik yazılımlar kullanmadan manuel olarak bu işlemleri gerçekleştirmek zor olsa da özellikle volatilitenin arttığı zamanlarda ortaya çıkabilecek arbitraj fırsatlarından özel yazılımlara başvurmadan da yararlanmak mümkün olabiliyor arkadaşlar. Volatilite dediğimiz kavram ise arkadaşlar, finansal piyasalarda belirli bir ürünün belli bir zaman içerisinde fiyatında yaşanan dalgalanmaları deniyor. Hani bu da arbitraj fırsatını ortaya çıkartıyor. Dalgalanmalar olduğundan dolayı. Arbitraj fırsatı değerlendirilirken alış ve satış fiyatları arasındaki makas, ödenecek komisyonlar ve arbitraj işlemi için gerekli fonlar marjin hesabından kullanılacaksa ödenecek faiz hesaba katılır. Yoksa katılmıyor. Arbitraj nasıl yapılıyor onlardan da bahsedelim arkadaşlar. Daha da otursun kafanızda bu arbitrajın ne olduğu. Emtia, hisse senetleri ve döviz gibi varlıkların spot veya vadeli işlem piyasalarında satılan türev ürünlerinin fiyatlarında arbitraj fırsatları oluşturulabiliyor. Yani oluşabiliyor, meydana geliyor. Arbitraj için en uygun piyasalar ise arkadaşlar altın ve döviz piyasalarıdır. Hemen hemen her ülkede birden fazla altın borsası bulunur. Uluslararası piyasalarda dolar üzerinde belirlenen altının fiyatı yerel borsalarda o ülkenin para birimi cinsinden belirleniyor. Arbitrajın nasıl yapıldığı döviz piyasalarında yapılan arbitraj örneğiyle daha net anlaşılabilir. Biz de o yüzden sizlere örnekler hazırladım arkadaşlar. O örneklerden bakarak arbitrajı daha iyi anlamanızı bekliyorum. Döviz piyasalarında oluşan arbitraj fırsatı 3 ayrı parite kullanılarak değerlendirilebiliyor arkadaşlar. Yani mesela şuna bir örnek verelim. Örneğin Türkiye'de Borsa İstanbul'da TL üzerinden fiyatlandırılan altın kontratı ve Çin'de Çin Yuanı üzerinden fiyatlandırılan altın kontratı spot kurdan dolara çevrilir ve arada oluşan fiyat farkından arbitraj fırsatı ortaya çıkabiliyor.
Şimdi ise arkadaşlar az önce söylemiş olduğum örneği daha da detaylı bir şekilde anlatmak için size bir örnek hazırladım. Herhangi bir anda Interbank piyasasından Euro TL paritesi 5,60 TL olan Dolar TL paritesi 4,90 TL ve Euro dolar paritesi ise 1,1775 dolar olsun. Arbitraj yapmak için işe önce 5,60 TL karşılığında 1 euro satın alarak başlıyoruz. Sonra bu aldığımız 1 euro karşılığında 1,1775 dolar satın alıyoruz. Almış olduğumuz bu doları ise 5,77 TL satın alınarak yeniden TL'ye döndürdüğümüzde başlangıçta sabit olduğumuz 5,66 TL şu anda bize 5,76 TL'ye yükseliyor. Ve sonuç olarak bu işlemden risksiz olarak 0,16 kuruş arbitraj karı elde etmiş oluyoruz. Euro dolar paritesi üzerinden arbitraj fırsatı yakalamak neredeyse olanaksızken işin içine TL'yi de dahil ediyoruz. Euro TL ve dolar TL pariteleri üzerinden Euro dolar fiyatına ulaştığımızda ise arbitraj fırsatı oluşuyor, meydana geliyor ve biz bu şekilde yararlandığımız arbitraj fırsatından dolayı 16 kuruş risksiz bir şekilde para kazanmış oluyoruz. Ancak arkadaşlar yukarıda vermiş olduğum örnekte işlem sırasında fiyatlarda oluşabilecek muhtemelen değişim, alış ve fiyatlar arasındaki kur makası, olası komisyonlar ile fonlama için marjin hesabı kullanılması halinde oluşacak faiz giderleri hesaba katılmamıştır. Hani dolayısıyla arbitraj yaparak risksiz kar elde etmek göründüğü kadar kolay değildir. Evet arkadaşlar, ikinci konumuz olan döviz spekülasyonunu anlatacağım. Gelecekte kar getirisi beklentisiyle belirli bir riski üstlenerek belirli bir fiyat beklentisiyle bir yatırım aracıyla alım satım yapılmasına spekülasyon denir. Alım satımda gelecekte oluşacak karın garantisi olmadığı gibi belirli bir fiyat beklentisiyle yapılan alım satımın zararla sonuçması da mümkündür. Spekülasyon bir bilgi birikimi ile fiyat değişimlerini tahmin etmeye çalışarak yapılmasına rağmen çoğu zaman manipülasyonla karıştırılır. Bunu son slaytımda size detaylı olarak anlatacağım. Borsada spekülasyon piyasanın bugünkü koşulları dahilinde geleceğe yönelik fiyat tahminlerinin oluşturularak yapılıyor. Spekülasyon yapılabilmesi için arkadaşlar borsa veya piyasa hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor ve geçmiş trendler hakkında bilgi birikimi olmaması gerekiyor. Detaylı bilgiye sahip olursak, borsada spekülasyon yaparsak hani zarar elde etmeyiz.
Manipülasyon dediğimiz olay ise arkadaşlar, spekülasyonun aksine yanlış veya gerçek olmayan bilgi akışıyla yatırım aracının fiyatını kasıtlı olarak yükselterek veya düşürerek yatırımcıyı yanıltmaktadır. Manipülasyon SPK tarafından piyasa dolandırıcılığı olarak belirlenmiştir ve suçtur. Spekülasyon yasaldır, manipülasyon suçtur. E, spekülasyona örnek verebilecek olursak da arkadaşlar, örneğin diyelim döviz kurundaki beklentiler yukarı yönlü ise spekülasyon daha çok yukarı yönlü olduğu için spekülatif beklentiyle alım yapıldığını söyleyebiliriz. Spekülasyon yasal olmasına karşın riskli bir kazanç sağlama yöntemidir. Çünkü gelecekte bunun artacağını düşünüyoruz ama artmazsa zarar elde edebiliriz arkadaşlar. Fiyat hareketlerini tahmin etmeye çalışarak ve risk alarak kar elde etmeyi hedefleyen bireyler veya kuruluşlar bu kategoriye giriyor arkadaşlar. Spekülasyon yaparak kar elde eden kişiye ise spekülatör deniyor arkadaşlar. Varlık fiyatlarının tesadüfi olarak belirlendiğini anlatan Random Walk teorisine göre finans piyasalarına spekülatörlerin olması son derece normal, hatta gereklidir. Ancak türbülanslı dönemlerde yapılan spekülatif yatırımlar varlık fiyatlarının balonlaşmasına neden olarak finansal piyasaların çökmesine yol açacak kadar ciddi sonuçlar doğurabilir. Böyle zamanlarda spekülatörlerin sadece kendileri değil, piyasadaki diğer yatırımcılar ve genel olarak ekonomi zarar görüyor. Borsada spekülasyon nedir? Borsada spekülasyon, bir hisse senedinin spot fiyatında meydana gelebilecek değişimlerden hisse senedinin değerini oluşturan şirketin finansal yapısı veya büyüme potansiyeline bakarak değil, yüksek risk barındıran finansal işlemler yaparak kar sağlamaktır. Ünlü İngiliz ekonomist Keynes'in İstihdam, Faiz ve Paranın Genel Teorisi adlı kitabında finansal piyasalarda yatırımcıların temel analize dayalı ve spekülasyona dayalı yatırım yaptıklarını belirtiyor. Keynes, borsada spekülasyonu piyasanın psikolojisini tahmin etmek olarak tanımlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise manipülasyon ve spekülasyon arasındaki farkların neler olduğunu açıklayacağız. Çünkü insanlar bunları birbirine çok benzetiyor ve birbirine karıştırıyorlar. Şimdi onların arasındaki farklar nelermiş onları görelim.
Öncelikle finans piyasalarında manipülasyon yapmak suçtur. Ancak spekülasyon yapmak suç teşkil etmiyor. Çünkü manipülasyon yapmak insanları kandırmaya girdiği için suç teşkil ediyor. Spekülasyon gelecekte oluşması tahmin edilen fiyat hareketlerinden kar elde etmeye çalışmaktır. Oluşması beklenen fiyat gerçekleşene kadar da sadece bir beklenti olmaktan öteye gitmez. Bu nedenle de spekülatif yatırımlar yüksek risk barındırıyor. Dolayısıyla bu yoldan çok büyük karlar da elde edebiliriz, çok büyük zararlar da elde edebiliriz. Manipülasyon ise piyasadaki fiyat hareketlerine suni olarak ve çeşitli tekniklerle müdahale etmek amacıyla yapılır. Manipülatörlerin amacı yatırımcıları gerçek dışı haberlerle ve söylentilerle yanıltarak menkul kıymetlerin fiyatlarını istenilen yönde hareket etmesini sağlamak ve kar bu yolda etmektir. İnsanları kandırarak kar elde etmeyi amaçlıyor manipülatör. Piyasa dolandırıcılığı olarak da tanımlanan bu tür girişimciler ve işlemler bütün gelişmiş finans piyasalarında suç sayılmaktadır. Türkiye'de ise SPK mevzuatına göre manipülatif işlemlere karışanlar 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılıyor. Cezaları da cidden ağır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Uluslararası İktisat dersimizin konusu olan döviz arbitrajı ve döviz spekülasyonunu elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Eğer sizlere bir şeyler katabildiysem ne mutlu bana. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.